Dostlar selam. Nasılsınız? Duygusal Sevgi Çadırı'na hoş geldiniz yine. Ben Bay Duygusal Çocuk. Bugün e, bu gece arkadaşlar sizinle beraber e, geçen e, videomda da yaptığım gibi aldığım e, şamata malzemelerinin e, göstereceğim, hem de fiyatlarını da vereceğim bu sefer. Bu arada beni izleyen çok değerli Kemal Yavuz abime de ve diğer tüm takipçilerime de selamlar olsun diyorum. Buyurun hep beraber başlayalım efendim. Evet arkadaşlar, ilk önce neyi tanıtmıştık? Feza mantar tabancası. Şöyle göstereyim. Bu e, şöyle. Bunun arkadaşlar şöyle e, bir tane çivisi var bunun. Şöyle. Bunu çektiğimiz zaman e, bakın şimdi tetiğe basacağım. Boş olduğunu bir daha kontrol edeyim. Tamam, boş. E, tetiğe basacağım şimdi. Tetiğe basacağım. Bakın e, ne olacak. Gördünüz mü? Bir daha çekiyorum. Tetiğe basıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, e, bu böyle bu şekilde e, sistem var. Bir tetik sistemi var. Tetiğe bastığım zaman, tetiğe bastığım zaman bakın şu yay geri gidecek. Bakın görüyor musunuz? Yay geri gidiyor ve tetiği sonuna kadar çekeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi bunun bir tetik mekanizması var. Ee, böyle şu parça, şu parça bir anda e, çivi bıraktığı zaman mantarı patlatıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar hemen fiyatına geçiyorum. Ve küçük çocuklar kullanabilir mi, kullanamaz mı? Onun da uyarılarını yapıyorum hemen. Fiyatı arkadaşlar bunun bayağı pahalandı şu anda. Mermisiyle beraber arkadaşlar yetmiş lira. yetmiş lira seksen küsür lira oldu arkadaşlar. Çünkü tek sadece tabanca yirmi beş lira. Mermisi zaten yetmiş lira arkadaşlar. Mermisi bunun yetmiş lira. elli tane mantar veriyorlar arkadaşlar. Ve on sekiz yaşından küçük çocuklar kullanabilir mi? Hemen kesin, hemen cevabı peşin veriyorum. Kesinlikle hayır. Hayır. Çünkü patladığı zaman arkadaşlar Allah korusun mantarı yerleştirirken patlayabilir ve biriyle kavga ettiği zaman arkadaşının gözüne sıkarsa gözünü kör edebilir. Artık azar işitse de vicdan azabı çekse de hiç önemli değil. Onun için küçük çocukların bunu kullanmaması lazım. Ve ben şu anda bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Fiyatını da söyledim, ekranda da yazarım. Bunu kaldırıyorum.
Geçelim diğer malzememize. Evet arkadaşlar, e, ikinci malzememiz Feza torpil. Feza torpil. Şöyle göstereyim torpilimiz. Önceden dostlar e, tanesi bunun elli kuruştu. elli kuruşa alıyorduk torpili. Ama şimdi e, bayağı pahalandı. E, bir tanesi e, iki buçuk T L'ye alınırken bir paket halinde alırsanız kırk tane torpil var bir paketin içinde. Bir paket alırsanız e, doksan T L bir e, ödeme e, yapmamız gerekiyor. Ödeme karşılığında yapmamız gerekiyor. E, bir paketi doksan T L. Hemen uyarılarımı yapıyorum. E, küçük çocuklar kullanabilir mi? Kesinlikle hayır. Bu e, yaktığı zaman atamadan elinde patlayabilir. Bu her, her şey olabilir. Yaktığı zaman atamadan elinde patlayabilir. Onun için e, yapmamakta, e, çocuklara vermemekte e, önemli. Çocukların güvenliği için e, bu çocuklara verilmiyor. Bunu da söylemekteyim arkadaşlar. Uyarılarımı yapmam lazım. Burada yani bir abi olarak uyarılarımı yapmam lazım arkadaşlar. Bunu da şöyle kenara kaldırdık. Geçelim öbür malzeme, malzememize. Evet arkadaşlar, sekiz adet mantarı patlatabilen e, mantar tabancası. sekizli mantar tabancası. Bunların üç çeşidi var. Yanlış duymadınız. Bunların üç çeşidi var. Biri şöyle orta boyda, biri şöyle orta boyda. Şu an gece olduğu için e, atış falan yapmayacağım arkadaşlar. İçime sinmiyor. Uyuyan bir bebek olur. Bir şey olur. E, başımıza iş almayalım. Boş. Şöyle göstereyim. Orta boy. Ee, arkadaşlar bir de şöyle e, bunu en sona şey yapalım. Bir de şöyle uzun boy olanı var arkadaşlar. Şöyle topu açılıyor. Bunun mermisini de çıkarayım. Ee, şey olmasın. Bunu bununla da bu şekilde mantarı sekiz kez patlatmak mümkün arkadaşlar. Bunu da gösterdim. Şöyle büyükten küçüğe doğru sıralayayım ve göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu en büyük olanı. Bu da güzel ses çıkarıyor. Bu da aynı şekilde e, bu e, orta boy ama bu kısa. Bu e, kısa boyda olanı arkadaşlar. O da güzel ses yapıyor. E, bu şekilde hemen fiyatına geliyorum. E, fiyatı yaklaşık olarak e, otuz beş liradır arkadaşlar.
Mermisi on liradan satılıyor. Kapsülü on liradan satılıyor. Ee, hemen ne uyarımı yapıyorum. Ee, bunu hele özellikle bebeklerin eline verilmemesi lazım. Çünkü e, mantar tabancasının mantarını yutabilir. Onu zehirleyebilir. Allah korusun. Ben uyarılarımı yapmam lazım. Onu zehirleyebilir. Ee, onun için küçücük çocukların eline verilmemesi lazım. Bunları da şöyle kaldırıyorum. Evet. Devam ediyoruz. Dostlar, bir diğer malzememiz ise füze. Şöyle göstereyim. Roket havai fişek arkadaşlar. Roket havai fişek. Bu şekilde bir taşın üzerine e, konulabilir. Bir taşın üzerine konulup ya da kaybolduğumuz zaman yardım iste- istemek için de işaret fişeği olarak da atılabilir. O baya güzel e, şey güzel e, atıyor kendini yukarıya. Hemen uyarımı yapıyorum. on sekiz yaşından küçükler e, kesinlikle kullanılması yasaktır ve e, on sekiz yaşında kullanabilir mi e, diyorsanız hayır diyorum. Çünkü e, patladığı zaman Allah korusun e, yanında e, durursa gözlerine gelebilir. Yanlış attığı vakit düşünsenize, yanlış attığı vakitte bir düşün. E, Allah korusun e, bir evin e, içerisine de girebilir. Ya da o, o çocuk attığı zaman, yani bunu bilmediği için onu attığı zaman Allah korusun e, bir ağacı bile yakabilir. Ondan dolayı küçücük çocukların eline verilmemesi lazım diyorum. Ve e, fiyatı arkadaşlar bunun, bu en büyük olanı, bir de orta boy olanı var. Bir de e, kısa boy olanı var. E, o en kısası arkadaşlar şu anda elimde yok. E, en kısası on lira. E, orta boyu bir yirmi T L var arkadaşlar. yirmi T L e, bir e, şey var, fiyatı var e, orta boyun. Ve bu elimde görmüş olduğunuz roket havai fişek de yaklaşık olarak söylüyorum yirmi beş T L e, bir fiyatı var bunun arkadaşlar. E, bu önceden arkadaşlar beş liradan e, veriliyordu. E, artık e, pahalandığı için e, şimdi yirmi beş liradan bu büyük e, roket havai fişeği almak mümkün. Geçelim diğer malzememize. Dostlar, e, bu da Mantar tabancası kapsülü patlatıcı. Şöyle göstereyim. Bir, bir tane e, göstereyim arkadaşlar ama e, sadece bir tane olsun istiyorum. Çünkü e, çok da fazla insanları rahatsız etmeyelim. E, tabii bebekleri de düşünüyoruz yani. Ne de olsa ben de bir abiyim. Bebekleri de düşünüyoruz yani. Şu e, bu tarafımız yapılmamış bina. Arka tarafta komşu yok. Alt e, katımızda komşu yok. Yan tarafta komşu yok. E, en yakın yer, yerleşim yerinde bir e, yirmi metre e, uzakta bir komşumuz oturuyor. O kadar ses gitmez. Bir tane patlatıyorum. Yapamadım. Neyse arkadaşlar, neyse. Şimdi yapmayalım, daha iyi olur. Kim bilir patlasaydı e, nasıl ses çıkaracaktı. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. E, mantar tabancası kapsülü patlatıcı. Bunu beş liraya aldım. Bu e, büyükleri olursa e, yanlarında e, çocukların onlar onlar e, atabil yani atabilirler ama e, rica ediyorum, e, alıp da atacak olan arkadaşlardan rica ediyorum. Lütfen e, insanlara yakın yerlerde ve e, çocuklara yakın olan yerlerde kesinlikle atmayın diyorum. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Dostlar, sis bombası, sis bombası şöyle göstereyim. Evet. <clears throat> Elhamdülillah, çok şükür. Arkadaşlar bunu iki tane paket halinde veriyorlar. Ben bir tanesini açtım. İki tane veriyorlar. Ve bu iki adet sis bombasının fiyatı arkadaşlar on beş liradır. Burada da yani şu şöyle dışarıya doğru bir yakayım istiyorsanız arkadaşlar. Patlamıyor. Ses de e, çıkartmıyor. Bunu en son yakarız arkadaşlar. Fiyatı da on beş lira arkadaşlar. Ama yalnız alerji, toza alerjisi olan biri varsa, yani kullanacak olan biri varsa kardeşim e, senden ricam onu e, kendinden uzak yere at. E, senin iyiliğin için söylüyorum kardeşim. altı arkadaşlar çatapat. E, bunu geçen video bunları geçen videomda gösterememiştim. Aa, pardon, gösterdim arkadaşlar. Geçen videomda gösterdim. Şöyle ip gibi bir şey. Yani fiti gibi bir şey.
e, çatapat arkadaşlar. Çok fazla sesi yok ama e, gece olduğu için benim de akşam kullanmak pek içime sinmediği için e, ondan dolayı kullanmayacağım şimdi. Tanesi arkadaşlar bir T L. Lütfen e, bir kez daha uyarımı yapacağım. on sekiz yaşından e, küçük çocuklar, hele hele e, beş yaş üzeri küçük çocuklar e, bu çatapatları bile e, kullanamaz. Onları e, barut dolu içi olduğu için e, onları yutabilir, Allah korusun, yutabilirler. Onun için e, ebeveynlerimize sesleniyorum. Onları çocuklardan uzak tutun. Evet arkadaşlar, e, üçlü patlayan torpil, üçlü patlayan torpil kibrit çöpü gibi bir şey arkadaşlar. Şu e, turuncu ucu yakıyorsunuz ve sizden uzağa atıyorsunuz arkadaşlar. Bu da üç kez, üç kez patlayarak ses veriyor. Daha önce denedim ben bunu. Güzel de ses veriyor arkadaşlar. E, eğlenceli de. E, şu an göstermeyeceğim. E, nasıl e, bir görüntüsü olduğunu gösteriyorum. iki lira bunun fiyatı arkadaşlar. iki T L. Şu an e, gece olduğu için kesinlikle kullanmayacağım. Evet. Şimdi e, malzemelerimizi e, bitmek üzere arkadaşlar. Onları da bir e, göstereyim şöyle. Evet arkadaşlar, e, iç mekan aydınlatma e, efekt e, meşaleleri pasta maytabı olarak da kullanılır. Gayet de güzel, e, karanlıkta hoş bir e, görüntü vermektedir arkadaşlar. Tanesi bunun yirmi T L. Bunların ikisi yirmi T L. kırk T L'ye iki tane, e, bir tane al, e, iki tane e, meşale aldım arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. E, çok e, hoş bir şey. E, bir de pasta maytabı olarak da kullanılabiliyor bunlar. Bunları da kaldırıyorum. Bunlar da yirmi T L'dir. Evet, son malzememizde e, geçelim arkadaşlar. Evet dostlar, e, son malzememiz ile beraber e, karşınızdayım. E, boncuk tabancası, amma ve lakin uyarımı hemen yapıyorum. E, küçücük e, bebeklere veyahut da çocuklara verilmemesi gereken bir oyuncaktır.
Tehlikelidir. Tahribat gücü bayağı vardır bunun. Çocuklar Allah korusun şu e, boncukları, şu saçma diye kullan, e, kullanılan boncukları Allah korusun yutabilir ve e, boğazında kalıp boğulabilir. Ebeveynlere sesleniyorum. Çocuklarınıza alacaksanız e, güvenli oyuncaklar diye seçim, seçin lütfen. E, ben şu anda bir de şarjörümü çıkarttım. Kontrol ediyorum hemen. Boş olduğundan emin oluyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, boş. Şöyle göstereyim. E, silahım, e, oyuncak silahımız bu şekilde. Boştur. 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 E, ama ve lakin gerçekten e, hele hele e, dokuz yaş üzeri e, çocuklar bunu kullanmasın. Gerçekten ciddi manada e, yaralayabilir, e, vurabilir yani. Kendi Allah korusun başına sıktığı zaman e, başını yaralayabilir. O, bir de daha da kötüsü kör edebilir. Yani diyelim ki attık, e, boştur şu anda, boş boş. Attık diyelim, e, şapkamı üzerine doğru tutuyor. E, yani yaralayabilir arkadaşlar. Gerçekten ciddi yaralayabilir. E, canını çok kötü yakabilir. E, ve karşındaki, karşısındaki arkadaşı gerçekten e, yaralar yani arkadaşlar. Bu gerçekten çok tehlikeli. Parmağımı tetiğe koymayacağım. Bunun atışını e, göstereyim size arkadaşlar şöyle. Bir dakika. E, bir şeyler vuralım. Evet dostlar. E, atış alanım güvenli. Kesinlikle e, bir e, böcek bile olsa e, yoktur arkadaşlar. Vurmak istemem doğrusu. Hedefimin arkası duvar, kesinlikle hiçbir şey yoktur. Ee, şöyle atışlarını hemen hızlıca yapayım. Hedef gitti. Evet. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz basıncı gerçekten çok e, yüksek ve Allah korusun e, birine vurabilir. Evet, şarjörümde bir tane kalmış. Onu da şöyle uygun bir yere atalım. Evet.
Evet dostlar, hemen alıyorum. Evet. Dostlar, deformasyonu şöyle görebilirsiniz. Bir dakika. Heh. Yani bunu bir insan vücudu kabul edersek, yani e, o atacak olan arkadaş eğer bir çocuksa Allah korusun arkadaşını böyle bu şekilde yaralayabilir. Deformasyonu zaten gördünüz. Onun için de uyarımı peşin yapayım dedim. E, kesinlikle e, böyle küçük çocuklar bile kullanamaz bunu arkadaşlar. Evet dostlar, bunun fiyatı da yaklaşık olarak söylüyorum kırk beş liradır arkadaşlar. Şey, e, özür diliyorum, düzeltme, e, düzeltme yapıyorum arkadaşlar. E, özür diliyorum. E, yanlış söyledim. Arkadaşlar bunun fiyatı da yirmi beş T L'dir. Şöyle şarjörü, mermileri de arkadaşlar şöyle göstereyim mermileri. Mermileri de birer lira e, satılıyor arkadaşlar. Ama e, söylediğim gibi kesinlikle bebekler asla buna yanaşmasın. Küçücük çocuklar e, gerçekten e, onların da yaklaşmasını istemiyorum. Allah korusun. Gerçekten çok e, tehlikeli şeyler olabilir. Gözlerini kör edebilir. Onun için e, ebeveynlere sesleniyorum. E, bu oyuncağı kesinlikle evlatlarınıza almıyoruz arkadaşlar. E, diğer tüm ebeveynlere sesleniyorum. Evet. Bir abi olarak da e, tabii ki de uyarılarımı yaptım arkadaşlar. Evet dostlar, e, bugünlük bu akşamlık video bu kadar. E, ben şöyle sis bombasını bir göstereyim. Bir tanesini yakayım. Şöyle dışarıya doğru yakayım sis bombasını. Ve göstereyim size arkadaşlar. Geliyor. Evet dostlar, şöyle e, sis bombamızı da göstereyim. Şöyle e, yakayım. E, şöyle dışarıya doğru yakayım ki e, şey burası sis olmasın, duman olmasın. Arkadaşlar e, komşumuz uzakta, kesinlikle bir e, sıkıntı çıkmaz. E, burası yapılmamış bir binadır. E, kesinlikle hiçbir canlıyı zehirleyecek, yani zehirlenecek hiçbir canlı bulunmaz. Haberiniz olsun. Evet, yakıyorum sis bombamızı. Finali de böyle yapalım. Evet. Sis bombamız bu şekilde çalışmakta.
Evet. Evet dostlar, sis bombamız da böyleydi. Dediğim gibi on beş T L. E, bütün uyarılarımı yaptım. Video içerisinde bütün uyarılarımı yaptım. E, bu gerçekten yani bir abi olarak yapmam gerekiyordu. Bütün uyarılarımı yaptım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenirseniz de e, beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın diyorum. Hepinize mutlu ve olaysız geceler diliyorum arkadaşlar. Bütün ebeveynlere de selamlar olsun diyorum. Kemal Yavuz kardeşime de selamlar olsun. Ve görüşürüz dostlar.